Muhterem müminler, çok değerli kardeşlerim, bugünkü vaazımızın konusu zekat hususunda olacaktır. Şair diyor ya, ana rahminden geldik pazara, bir kefen aldık döndük mezara. Ya o kadar çok çabuk geçiyor bu dünya hayatı. Rabbimizin bir ayetiyle başlamak istiyorum. Bakara suresi 110. ayeti kerime. Ve aqimus salate ve atuz zekah ve ma tuqaddimu li enfusikum min hayrin tecidûhu indallah innallah bima ta'maluna basir. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin. Kendiniz için hayır namına önceden ne gönderirseniz Allah katında onu bulursunuz. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızı görmektedir. Başka ayet-i kerimelerde çok, önümde şu an o kadar çok ayet-i kerimeler var ki değerli kardeşlerim. Yine hüden ve rahmeten lil muhsinin ellezine yuqimune salate ve yu'tune zekah ila ahiril ayet. Hidayet ve müjde namaz kılan, zekat veren müminler içindir. Demek ki namaz tek başına tam yeterli değil değerli kardeşlerim. Bakın Resulullah Efendimiz buyuruyor ki hadis-i şerifinde, Buhari'de ve Tirmizi'de geçen hadiste, Bünyel İslamu ala hamsin. İslam beş temel üzerine kurulmuştur. Şehadeten la ilahe illallah, yani Allah'ın tek bir ilah olduğuna şehadet etmek ve enne Muhammeden Resulullah, Muhammed Aleyhisselam'ın sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamber olduğuna ve ikam-ı salah, namazı düzgün kılmak, ikame de ayakta tutmak demektir. Yani düzgün kılmak demektir. Allah istese buraya arkadaşlar, değerli kardeşim, ikam-ı salah yani yusalli diyebilirdi mesela. Yusalli diyebilirdi. Salla, hani yusalli namaz kılmak ama ikame demiş özellikle. Onun için ikame kelimesini kullanmak demek dini ayakta tutan, namazı ayakta tutacak şekilde kılmak demek. Aslına uygun, Allah'ın ve Resulünün istediği şekilde kılmak demektir, onu da söyleyeyim. Ve itâ-i zekâh, sonra da zekatı vermek, vel hac, haccı ve savm-ı Ramazan ve savm-ı Ramazan'da yerine getirmek. Evet, demek ki bu beş şeyi de İslam'ın beş temel esasında hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz bize saymış. Yine Efendim hadis-i şeriflerde Resul Efendimiz buyuruyor ki, onlara bildir, Allah-u Teala kendilerine zekatı farz kılmıştır. Zekatı oranın zenginlerinden al, yoksullara ver diyor hadis-i şerifte. Zekat artma, çoğalma, temizlik, bereketlenme, iyi hal anlamlarına geliyor. Ama biz ne diyoruz? Belirli bir malın belirli bir kısmını Allah'ın rızası için belirli kişilere vermek diyebiliriz değerli kardeşlerim. Hicretin ikinci senesinde Medine'de farz kılınmış. Az sonra da neyin üzerine yani nasıl söyleyeyim, bir ayet söyleyeceğiz ama az sonra gelsin, şimdiden söylemeyelim onu. Efendim İslam'da yardım vasıtaları var. İşte zekattır, fitredir, kefaret, sadaka, adak, bağış falan değerli kardeşlerim gidiyor biliyorsunuz böyle. Bakın efendim önümde bu zekatla ilgili çok fazla ayeti kerime var şöyle bakıyorum. Hepinizin bildiği ve agimus salate, namazı ikametin düzgün kılın, ve atü zekat, zekatı da verin. Verkev marrakin, rükû edenlerle birlikte siz de rükû edin. Ya bakın şimdi namazı kılın dedi, ardından hemen zekat geldi. Dikkat ettiyseniz değerli kardeşlerim, ayet-i kerimede demek ki bir şey söyleyeyim, namaz insanı ikame eder, ayakta tutar, zekat toplumu ayakta tutar. Bir toplumun yıkılmasını engellemek istiyorsanız zenginlerinden zekatı almanız lazım. Ne diyelim, bir uzman bana demişti ki Diyanet İşleri Başkanlığımızda bu işi uzmanı şöyle demişti. Hocam Türkiye'deki zenginler sadece zekatını verse Türkiye tamamen doyuyor. Sonra bir de bir iki kıta falan dedi. Afrika mı dedi, bir şeyler falan dedi böyle. Onlar da doyuyor dedi. Sadece Türkiye'deki zenginler verse bir de bu %2,5 ya. 100 lirada 2,5 liracık Allah'ın istediği. Ama sen eğer bunda cimrilik yaparsan olmaz. Allah korusun. Ayet-i kerimede diyor ki Rabbimiz mesela Bakara suresinin başlangıcı Elif la mim zalikel kitabu la raybe fih hudel lil muttaqin ellezine yu'minune bil gayb. Orada der ki ve mimma razaknahum yunfikun. Size verdiğimiz rızıktan Allah yoluna verin, zekat verin, sadakanı. Size verdiğimiz rızıktan. Bak Allah şöyle demedi. Ve mimma rızguhum, onların rızıklarından versinler demedi. Veya rızkukum, sizin kendi rızkınızdan verin demedi. Ne dedi? Razaknahum, bizim onlara verdiğimiz rızıklardan versinler dedi ayette. Demek ki bize her türlü rızkı veren kim? Allah. Oradan vereceksin, cimrilik yapmayacaksın.
Unutmayın, zengin Allah verdiği için zengindir. Fakir de Allah vermediği için fakirdir. İmtihan dünyası. İnanın bunlar arasında en zor imtihan zenginlik imtihanıdır. Bak, fakirlik imtihanında insan nefsini terbiye edebilir. Ama zenginsen nefis onu al, bunu al, şunu al, şöyle yap, böyle yap, şu günahı işle, bir üstün, bir üstü, bir üstü, bir üstü işle. Ya eğer adamın parası varsa, malı mülkü varsa, gücü kuvveti varsa nefis dinozor gibi olur ya, adamı mahveder. Ama fakir fukaranın hiçbir şey yok. Canı bir şey yemek istiyor, yiyemiyor. Yiyemiyor. Niye? Para yok. Nefis hemen tıs iniyor, bir fare gibi oluyor. Yok. Yok abi. Nefsi adam edecek şey yemeden, içmeden ve susuzluktan kesme. Değerli kardeşim, en çok adam edecek şey nefsi açlık. Ya, onu da söylemiş olalım. Şimdi bu zekatla ilgili bir kimse zekat verdi, sadaka verdi diyelim. Allah yolunda, bakın ayet. Bakara 261 ama ben hani sadece Türkçesini okuyayım. Allah yolunda mallarını harcayanların örneği şuna benzer. 7 başak vardır. Hani buğday başağı var ya. 7 başak bitiren bir tane gibidir. Bir tane atıyorsun 7 tane bitiyor. Her başakta 100 tane tanesi vardır. Allah dilediğine kat kat fazlasını verir. Sen bir veriyorsun, Allah sana 700 kat fazlasını verebiliyor. En düşük ayette 10 kat diye geçer değerli kardeşim. Bazen bu binlerce kat, milyonlarca kat da olabilir. Zorlanmaya bakaraktan da olabilir değerli kardeşlerim. Efendim bakın Resulullah Efendimiz buyuruyor ki Sahih Buhari'de: Metel mümine fi tevattihim ve terahumihim ve taatufihim. Metel cesedi izeşteka minhu udvun tedaa lehu sairu cesedi bisseheri vel humma. Diyor ki hadiste müminler birbirini sevmede, birbirine acımada ve birbirini korumada bir vücuda benzer. Bak şu vücuduma bak. Herkes vücuduna bir baksın. Vücudun bir uzuv hastalandı. Dişin ya. En basitinden bir dişin hastalandı. Diğer uzuvlar uyku uyuyamazlar. Bu sebeple uykusuz olur ve ateşli hastalığa yakalanırlar diyor Peygamberimiz. İşte şu anda Gazze'de, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Afganistan, Suriye, dünyanın değişik yerlerinde mazlum Müslümanlardan dolayı bizim uykumuzun kaçması lazım, açık konuşayım. Ya Rabbi Allah bizi affetsin, açık konuşayım. Adam Gazze'yi düşünmeden, Filistin'i düşünmeden, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizi düşünmeden milyonlarca kişinin kamplarda yaşadığı o kadınların tecavüzlerini, çocukların böbreklerinin, işte organların çalınmasını düşünmeden adam rahatça uyuyabiliyorsa olmaz. Değerli kardeşim, bir Müslümanın uykusuz kalması lazım. Bunları ben neler yapabilirim diye düşünmesi lazım değerli kardeşim. Zekat malın eksilmesi değildir. Maddi anlamda maldan bir eksilme gözükebilir. Ama malda bir bereketlenme olur değerli kardeşlerim. Çünkü dünya malıyla verilen bir şeyin karşılığını Allah ahirette veriyor.
Tamam.
Bir şeyler dağıtacakmış El Fatiha versin.
Tamam. Efendim, değerli kardeşim, dünya malı ile verilen bir şeyin karşılığını Allah ahirette veriyor. Yine ne diyelim? Bakın ayet-i kerimede Sebe suresi de ki şüphesiz Rabbim rızkı kullarından dilediğine bol bol verir, dilediğine de kısar. Karışamazsın ki kardeşim. Zengin olan Allah. Allah dilediğine veriyor, dilediğine vermiyor. Ya burada imtihan dünyasında olduğumuzu bileceğiz. Adam bazen son model bir arabaya biniyor. Dışarıdan giden adam diyor ki keşke benim de arabam olsa. Yandakine niye bakmıyor? Onun iki tane bacağı yok. Yandakine niye bakmıyor? Onun midesi yok. Öbür tarafta komşunda bir hastalanmış adam, midesini almışlar. Bacakları yok ya, bacakları. Dışarı çıkamıyor. Felçli yatan, 42 sene felçli yatan adam tanırım ben. 42 sene. 42 dakika yatamıyor adam. Dışarıda gezenin son model arabasına bakıyor. Allah ona o nimeti verirken hangi nimetleri elinden aldığını bilemiyorsun sen. Ya. Şu senin göz nimetini, el nimetini, ayak nimetini tat ya tat. Adamın biri bir gün bana dedi ki değerli kardeşlerim, hocam dedi ya, dünyadaki en büyük nimet dilmiş dedi. Allah Allah. Allah Allah. Şimdi hani göz diyen gördüm, kulak diyen gördüm, el diyen, ayak diyen gördüm de dil diyen bir onu gördüm ben. Niye bunu diyorsun dedim. Hocam bana doktor bir iğne vurdu. Yanlış yerden vurmuş iğneyi. Dil nasıl olduysa dilin o tat alma duyusu gitmiş. Hocam dedi ben şu anda saman mı yiyorum, ot mu yiyorum, başka bir şey mi yiyorum ben bilmiyorum. Dünyanın hiçbir lezzeti kalmadı dedi ya. Ya değerli kardeşim. Onun için mümin her zaman Allah'a şükredecek. Allah değerli kardeşlerim herkese farklı imtihanlar veriyor. Bak bizim imtihanımız şuradan gelir. Aha imtihan buradan geliyor. Gösteriyorum. Allah ve Resulü'nün değerli kardeşlerim bize getirmiş olduğu İslam'dan, yani Kur'an-ı Kerim'den, Kur'an'ın açıklayıcısı Resulullah Efendimiz olduğu için imtihan buradan geliyor ama herkesin sorusu farklı bunun içerisinde. Ama herkesin sorusu farklı. Birisine fakirlikten, birisine zenginlikten, birisini eşiyle imtihan ediyor. Birisini oğluyla, birisini kızıyla, değil mi? Zaten yüzlerce, binlerce hastalık var vücutta. Ya bir gün ne dediler? Bağırsak mı, mide mi dedi birisi bilmiyorum. 100'den fazla hastalığı varmış çeşidi. Sadece midenin mi, bağırsağı mı unuttum yani. Bir organın onlarca, yani o yüzden fazla dedi de ben diyeyim onlarca hastalığı var diyeyim böyle. Düşünün değerli kardeşim, sadece 32 tane diş var. Efendim çürümesi var, iltihaplanması var, dolgusu var falan var da var yani bunun. 32 tane. Ya değerli kardeşlerim.
Onun için efendim elinde 10 liranın sen efendim 100 liranın diyelim 2,5'unu verirken gitti gibi görürken Allah'ın bereketlendireceğini de bileceksin. Buna göre hareket edeceksin. Peki bu zekatı verirken biz, şimdi sorusu olan varsa da sorabilir, onu söyleyeyim değerli kardeşlerim. Zekatı verirken de birkaç husus lazım. Bir, malın nisap miktarı, yani para cinsinden 80.18 gram altını geçmesi lazım. Tamam, haberiniz olsun. Şimdi söyleyeceğim onları. Gümüşte şu kadar falan filan diye böyle. Malın gerçekten veya hükmen artıcı olması lazım. Nisap miktarı malın üzerinden bir kameri yıl, yani 354 günün geçmesi lazım. Değerli kardeşlerim, parayı kenara koydun. 354 gün bekledi orada. Nisap miktarı 80.18 gram geçti. 354 güne bekledi. Ha, artık senin zekat verme devrin başlamış oluyor değerli kardeşim. Peki neye zekat verilmez? Asli ihtiyaçlara zekat verilmez. Ne? Oturacak evin. Onun zekatını vermezsin. Oturacak evin. Sen oturuyorsun çünkü yıpranıyor. Eve gerekli olan eşya. O da nedir? İşte mecburi efendim koltuktur, şudur, budur falan filan. Fakat bunu da abartmamak lazım. Bana birisi dedi ki depremde efendim evi yıkılan bir adam geldi, dedi ki hocam dedi biz dedi helak ettik dedi. Depremzede birisi söyledi bana bunu. Niye dedim? Hocam dedi adam dedi evine sadece avize aldı. Bakın o zamanlar efendim parayı bir düşünün. Değerli kardeşlerim, sadece avize aldı 100 bin liradan fazla. 100 bin TL'den fazlalık sadece bir avize almış adam evine. Hocam dedi biz dedi depremi dedi helak olmayı dedi perişan adam söyledi, bunu ben demiyorum bak. Ben öyle demem çünkü. Ben demem çünkü niye? Bu bir imtihan dünyasıdır. O zaman o adam onu aldı, öbürünün başına gelen musibeti ne yapacağız biz? Ben onu öyle demem. Ama şunu söylemek için söylüyorum. Adam şunu bana itiraf ediyor. Hocam biz israfa daldık, biz biraz hak ettik anlamında söyledi yani. Değerli kardeşim, onun ağzından söylüyorum böyle. Ama Müslüman da israfa dalmayacak bak ev eşyası alırken. Adamın buzdolabı var. Buzdolabı var daha yeni almış. Koltuk takım var yeni almış. Her yıl değiştirmeye çalışıyor. Bir üstü çıktı, bir üstü, bir üstü. Ya telefon alıyor adam, her yıl bir telefon alıyor bir üstü çıktı diye. Olmaz ki ya. Ya kardeşim Gazze, Filistin, Doğu Türkistan, dünyanın pek çok yerinde hep Afrika'da mağdur olanlar Müslümanlar ya. Zekat ve sadakamıza ihtiyaçları var bunların bizim. İmkanı olanlar için diyorum değerli kardeşlerim. Efendim neye zekat düşmez dedik? Oturulacak ev ile gerekli olan lüzumlu eşya dedik. Kışlık yazlık elbise, gerekli silah, aletler, kitaplar, işte bindiği otomobili, hizmetçisi, kölesi falan, şu anda tabi bunlar yok. Bir aylık doğru kabul edilen işte nafaka veya bir görüşe göre bir yıllık. Borç karşılığı elde bulunan paradan da verilmez. Adamın parası var, çok fazla parası var ama borç. Bir ay sonra adama geri ödeyecek. Kendisinin değil ki para, borç. Ya.
Efendim peki hangi mallardan zekat veriliyor? Altın, gümüş gibi kıymetli madenler, koyun, keçi, sığır, deve gibi hayvanlar, kazandığımız paralar, alınıp satılan ticaret malları. Adam ticaret için devamlı araba alıp satıyor. Ha, o verecek. Çünkü her an para sayılır o. Ticaret mesela emlakçı, ticaret efendim olarak devamlı ev alıp satıyor. O evine kadar tuttuysa oradan zekatını verecek. Onu çünkü para sayılır o. Değerli kardeşim yarın satacak. Yine buğday, nohut, sebze, meyve gibi toprak ürünlerinden de verecek. Altının nisabı 80.18 gram geçtikten sonra dedik. Gümüşünkü 561 efendim, paranınki de altına göre hesaplayabilirsiniz değerli kardeşlerim. Yine hayvanların falan var ama soran olursa biz ona göre sizlere söyleriz, anlatırız. Ben buradan geçiyorum değerli kardeşlerim. Kur'an'a göre zekat verilecekler kimlerdir? Zekatı da yanlış vermeyin. Bak bazen önceki yıllarda adamlar araştırmadan hemen böyle her ağlayana zekat verdiler. FETÖ denen bir terör örgütü çıktı. Çocuklarımızı devletimize, vatanımıza, anasına, babasına düşman yaptı. Onun için vereceğiniz malı da araştırarak vereceksiniz. Dışarıda bir dilenciye verdiniz. Efendim dilenci gidip alkol aldı, içki aldı, içki içti. Ne yapacaksınız? Soruyorum size. Onun için kendi eşiniz, dostunuz, akrabanız varken, köylünüz varken bunlardan başlayaraktan vereceksiniz değerli kardeşlerim. Tanıdığınız kimselerden iki kat fazla sevap vardır bak ha, onu söyleyeyim. Sadaka vereceksiniz ya. Eğer akrabalarınıza verirseniz sadakayı kardeşlerinizden başlayaraktan bu. Kardeşleriniz, efendim dayı, hala, teyze olabilir. Sadece kimlere verilmiyordu zekat? Değerli kardeşim şimdi onları da sayacağım. Bakın fakirlere verilir. Miskinlere, efendim müellefe kulüp dediğimiz yine borçlulara, Allah yolunda olanlara, efendim adam yolda kalmış biliyorsun %100. Mesela bazıları geliyor sahtekarlık yapıyor. Yolda kaldık diyor. Bana diyor işte diyor bir bilet parası bir 1000 lira çıkar diyor şimdi bak. Peki adam gerçekten gidip gitmeni biliyor musun? Ya o adam her gün gideceğim diye senden para alıyor. Bir bakıyorsun 3 gün sonra orada adam. Adam cebellezi yapıyor bütün parayı. Müslüman biraz uyanık olacak. Verdiği zekat sadakanın da nereye gittiği takibini yapacak. Onun için mesela Diyanet İşleri Başkanlığımıza sen zekatı veriyorsun, kurbanı veriyorsun. Biliyorsunuz. Sana diyor ki senin diyor kurbanın diyor işte Zimbabwe'nin şu köyünde kesildi diyor. Mesaj geliyor sana. Oradan sana kesildi Allah kabul etsin diyerekten mesajın geliyor. Bizzat takibini de yapacaksın. Kime veriyorsan. Bunlar önemli. Bilmediğin kişilere zekattır, sadakadır değil, önceliğini bildiğin, tanıdığın akrabalarından başlayaraktan vereceksin diye az önce söyledim. Zekat verirken zekat niyetini de alacaksın. Fakir fukaranın da eline vermek en eftalidir. Adam illa golü vereceğim diyor. Ya kardeşim adamı ev sahibi evden kovacak, evden.
Evden kovacak. Bizimkisi diyor ki ben anlamam diyor. Bu koliyi yiyeceksin. Makarnaları dolduruyor. Dolduruyor, bu koliyi yiyeceksin. Ya kardeşim yapma gözünü seveyim ya. Adam evden atılıyor. Çadırda kalan fakir biliyorum ben ya. Lütfen hocalarınıza bir danışın ya. Hocalarınıza bir danışın. Eğer siz bulamıyorsanız hocam benim zekatım var, benim sadakam var. Senin bildiğin biri var mı? Hocamızla gidin. Ya bizim ilgilendiğimiz o kadar çok ailelerimiz var ki. Gözünü seveyim sizi götürelim, siz verin ya. Fakir fukara yetimleri bir görün, yetimleri. Ayakkabısızları bir görün ya. Değerli kardeşlerim, onun için lütfen araştırmadan böyle bir şey detay geçen birisi, bir kardeşimiz aradı. Hocam illa dedi ben falanca bir şey vermek istiyorum dedi. Ya bak dedim, İslam'a göre uygun olan, bak zekatta temlik yani mülk sahibi olma esastır. Mülk sahibi edeceksin adamı. Adama parayı vereceksin, fakir edeceksin ki al bu para senin, bitti. Adam mülk sahibi oldu mu? Oldu. Nereye harcarsa harcar, sen sevabını aldın. Bitti. Bitti. Nereye harcarsa harcar. Ha adam, hocam adam ayyaştır, içki içiyordur. O zaman adama vermezsin. Zaten hocalara gelin dedik, biz sizi ayyaşa götürmeyiz ki ya. Hocalara geldiysen sıkıntı yok. Biz sizi ayyaşa götürmeyiz. Ne yaparız? Deriz ki bunun kirasını ödüyoruz arkadaş. Adama deriz ki kardeş kusura bakma senin 6 aylık kiranı ödedik, tamam. Devam et yaşamaya. Ha, acil durumlar var. Elektriğin, suyun, doğalgazını öderiz. Bunları hallederiz. Adamın acil durumu var. Çocuğunun süt ihtiyacı var. Makarnaları dolduruyorsun, süt yok. Çocuğun beşikteki bebesine makarna mı yedireceğiz biz ya? Olmaz. Ben kafama göre zenginim, kafama göre yediririm. Böyle diyemezsin. Uygun değil bunlar yani, onu söyleyeyim değerli kardeşlerim. Bunlara lütfen dikkat edelim. Siz zaten dikkat ediyorsunuz ama dışarıdaki kimselere de lütfen bunları söyleyin. Allah için söyleyin. Bak ben bunları Allah için söylüyorum ha. Değerli kardeşlerim. Zekat verirken de onu temlik diyoruz Arapçada. Yani bir niyeti alacaksın. Ben bunu zekatımı okuyorum. Adama da demene gerek yok. Kardeşim buyur hediye diyebilirsin. Kardeşim lütfen buyur diye dersin. Yetimlere, öksüzlere, fakir fukaraya dersin. Sadece içinden niyetini Allah'ım bu benim zekatımdır dersin, tamam. Bu benim sadakamdır dersin, tamam, bitti, sıkıntı yok. Kalbinden geçirsen yeter. Yani insanları da mahcup etmeyeceksin. Böyle adam götürüyor, bir golü verecek veya bir para verecek, 87 tane fotoğraf çekiyor. Şakır şukur sağdan, önden, arkadan falan filan. Allahümme salli ala Muhammed ya. Allah yardımcımız olsun. Samimi söylüyorum, zekatı vermek zor, sadakayı vermek zor, hoca olmak daha zor ya. Konuşuyoruz, herkes kafasına göre anlıyor. Ha hoca bana laf soktu. Ya ben seni tanımam görmem ya. Hani önceden yaşadığım için söylüyorum.
Falan filan böyle diyenler oluyor değerli kardeşim ama kim ne derse desin Allah için söyleyeceğiz. Babam da gelse söylerim. Yeni mahalle vaiziyim bu arada, tamam. Evet, devam edelim değerli kardeşlerim. Şimdi zekatı gösteriş için değil, gizlice vermek eftaldir. Zekat verdiğimiz insanları incitmeyeceğiz. Yaptığımız iyiliği başa kalkmayacağız. Mümkünse siz vermeyin, hocamız versin. Eve kadar gidin, eve kadar gidin, hocamıza yardımcı olun. Sizin verdiğinizi adam bilmesin. Hoca desin ki yanımıza bu kardeşimiz de geldi desin falan. Versin. Yani o aile size karşı boynu eğik kalmasın değerli kardeşlerim. Haberiniz olsun. Zorlanarak değil, gönül hoşluğuyla verin. Zekat vereceğimiz malların iyisinden verin. Ben biliyorum adam ayakkabıcı, çok özür diliyorum, ayakkabının kralını satıyor, zekatı şundan veriyor bak. Aha bu. Sence bu zekat oldu mu ya? Bunları çöpe atacak kara lastik. Ben bunları hani yaşayanlardan yani bizzat bildiğim için söylüyorum. Kara lastik veriyor. Alttan depodan kara lastik, giyilmeyen terlik, dallama deriz biz Karadeniz'de değerli kardeşim. Hani o tekleme mi diyorlar? Biz dallama diyoruz böyle şey bizim şivemizde. Tekleme terlik mi denir buna? Tekleme şudur budur insanların giymeyeceği kara lastik plastikleri veriyor. Ya gözünü seveyim yapma ya. Kendin en iyisinden yiyorsan en iyisinden vereceksin. Şimdi biz diyoruz ki mesela sadakayı fıtır, fitre, fidye en az 130 lira. Bak adam çok zengin. Cami dolusu para var, geliyor diyor ki hocam 130 lira vereceğim. Ya yazık ya. Vallahi yazık ya. Sana olmaz, sana yakışmaz yani. Yazık dediğim o. Yanlış anlamasın. Sana yakışmaz. Allah sana vermiş bir imkan, bir zenginlik vermiş sana Allah. Sana diyor ki bak Diyanet İşleri Başkanımız en az 130 TL diyor. 130 TL ile olmaz ya. Senin imkanın varsa sen iyisinden yiyorsan ver 500, ver 1000 liraya. Ver 10 bin lira kişi başı durumun varsa. Allah ne verirsen sana 10 katı, en az 10 katını vereceğim diyor ya. En az 10 katı. 700 katı. Sahabe hayatından var. Verdim Allah verdi, verdim Allah verdi, kazandım diyor. Nasıl zengin oldun diyorlar da sahabiye. Valla ben diyor ayet var diyor, verdikçe diyor Allah vereceğim diye en az 10 kat diyor. Ben de verdikçe Allah verdi, verdikçe Allah verdi, böyle oldum diyor. En son Allah kazandı diyor. Çok zengin olmuş adam. En son Allah kazandı diyor yani. Değerli kardeşlerim, yakın çevremizi yoksul ve fakirlere öncelik vereceğiz. Ama şunlara zekat verilmez. Bize bu soru soruluyor. Alo 190'da arıyorlar. Hocam oğluma versem olur mu? Hocam kızıma versem olur mu? Ya sen zengin misin? Hocam çok zenginim. Efendim şu kadar dairem var, şu kadar arabam var, şuyum var, buyum var. Ya vallahi olmaz ya. Sana yakışmaz kardeşim, yapma ya. Bak şunlara zekat verilmez. Anneye, babaya, dedeye, nineye yukarıya doğru. Senin soyundan yukarıya doğru. Oğula, kıza, torunlara. Sonra adam çok zengin, çirkin zengin verilmez. Araştıracaksın. Bazen adam dilenci diye veriyor, dilenci senden benden zengin ha.
Yani ben öyle dilenciler tanırım, milyonluk milyonluk. Sokakta gezerken ağlayasın gelir böyle ama araştırmadan verirsen senin zekatın olmaz, haberin olsun. Onun için araştıracaksın. Değerli kardeşlerim, koca karısına, karı kocasına veremez. Peygamberimizin akrabalarına verilemez. Yine binalara verilemez. Cami, çeşme, okul, hastane, yurt yaptırayım falan filan. Onarım, tuvalet yaptırayım. Olmaz. Fakirin, fukaranın eline vermek en eftaldir değerli kardeşlerim. Ama bu cami şudur budur sadaka verilebilir, onu söyleyeyim. Cami işlerine falan verilebilir. Efendim, peki İslam dini bizden önce kimlere yardım yapmamızı ister? Hani sadaka yapacağız veyahut da gençler gelin sizi seviyoruz. Gel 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 hemen şöyle boşlukları doldur oğlum. Gençler gelmişler, gençleri çok seviyoruz. Anne babamıza iyilik yapacağız. Akrabalarımıza, yetim öksüzlere, yakın ve uzak komşuya, yakınımızdaki arkadaşlarımıza, yolda kalmışlar ama araştıracaksın. Bize bağımlı olarak yaşayanlara, dayı, hala, teyze kim varsa. Peki yoksullara zekat verirken kimden başlayacağız? Bak kardeşlerinize, kardeşlerinizin çocuklarına, amca, hala, dayı, teyzelere, bunların çocuklarına, diğer akrabalarınıza, komşulara, meslektaşlara, efendim yine köyünüzde bulunan fakirlere böyle akrabalarınızdan başlayaraktan zekat verebilirsiniz değerli kardeşlerim. Zekat vermeyenlerin cezaları ayet-i kerimede buyuruyor ki Ali İmran 180, Allah'ın kendilerine lütfundan verdiği nimetlerde cimrilik edenler, bak Allah bize bir nimet veriyor ama cimrilik yapıyor adam. Bu adamlar dikkat, bunun kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Hayır, o kendileri için bir şerdir. Cimrilik ettikleri şey kıyamet günde boyunlarına dolanacaktır. Göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Ya. Değerli kardeşlerim, bunları son derece dikkat edeceğiz. Yine ayet-i kerimede onlar ki altın ve gümüşü biriktirirler. Müslüman olmayan kimselerden bahsediyor. Münafıklar, müşrikler, kafirler. Bak onlar ki altın ve gümüşü biriktirirler. Toplayıp sımsıkı saklarlar ve bunları Allah yolunda vermezler. İşte onları elem verici bir cehennem azabıyla müjdele. O günkü o altınlar ve gümüşler üzerinde yakılacak, cehennem ateşini kızdırılacak. Değerli kardeşlerim, bunlarla şuraları bak, şuraları, yanları ve sırtları, yani alınları, yanları, yüz diyelim veyahut da vücudun yanları diyelim, sırtları dağlanacak. İşte bu sizin nefisleriniz, kendi öz canlarınız için sakladığınız şeylerdir. Şimdi tadın bakalım şu saklaya geldiğiniz şeylerin azabın tadını diyecek Allah. Bakın bakalım nasılmış diyecek. Onun için mümin, değerli kardeşlerim, bu zekat ve sadaka son derece dikkat edecek. Zekat vermeyen toplumlar kıtlıklara, bunalımlara maruz kalır. Allahu Teala onları mahvu perişan eder. Temiz malını, kendi temiz malını kirletmiş olur.
Efendim kıyamette ateşe gider. Zekat vermeyen toplum rahmetten, merhametten mahrum kalır. Zekatı verilmeyen mallar telef olurlar. Zekatı veren o malın şerrinden korunmuş olur değerli kardeşlerim. Peki zekatın sosyal faydası ne? Zengin ile yoksulu birbirine yaklaştırır. İhtiyaç sahibini esirlikten kurtarır. Hani borçlu bir başkasına, alacaklısına esarette kalmış gibi hissediyor ya. Haram yola düşmekten alıkoyar. Bakın komşularımızdan, tanıdıklarımızdan bir kadın efendim kirasını ödeyemedi diye, borcunu ödeyemedi diye haram yola düşerse mesul altındayız, haberiniz olsun. Akrabalarınızdan varsa, komşularınızdan varsa ve bir kadın sizden isteyemeyip de haram yola düşerse bundan etrafındaki kimseler de efendim ilgilenmediği için mesuliyet altındadır, haberiniz olsun. Efendim zekat malı stoklanmasını önler. Kişinin yaşadığı topluma bir teşekkürüdür. Allah bize nice nimetler vermiş değerli kardeşlerim, zekatla teşekkür ediyoruz. Namaz, ta vaazımın başında dedim, namaz kişinin kendisini ayakta tutar, imanını ayakta tutar. Zekatsa toplumu ayakta tutar, yıkılmasını engeller demiştim. Yoksulun çalışma isteğini artırır, toplumda sosyal dayanışmayı artırır. Fakir ile zengin arasında köprüdür. Sevgi, saygı, güveni sağlar. Bizi kirlerden arındırır. Aynı zamanda manevi kirlerden de arındırır. Dengeyi ve adaleti sağlar. Dayanışmadır. Kıskançlığı, yoksulluğu, dilenciliği, bencilliği yok eder. Aşırı dünya hırsını yok eder. Hırsızlık suçunu yok eder. Başkalarını düşündürür. Değerli kardeşim, o kadar çok sayacağım şeyler var ki Peygamberimiz zamanında Salebe isminde bir kimse vardı. Zekatını vermedi ve perişan oldu gitti. Rabbim cümlemizi değerli kardeşlerim zekatını, sadakasını en güzel şekilde veren kullarından eylesin. Rabbim şu